Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom.
Merhaba arkadaşlar.
Yanımda kuzenim var. Bugün ben tatile gideceğim. Saat 6 falan gibi, 7 gibi falan.
Evet.
Tatile gideceğim. Kuzenim nerede? Kuzenlerim de bugün bize geldiler ama onlar gelmeyecek maalesef. Onlar bayramdan sonra gideceklermiş. Hikayeyi anlatmayı bırakayım. İsterseniz geçin.
Evet.
Şöyle tatil çantamda ne var? Onu göstereceğim ben şimdi size.
Evet.
Kuzenimle beraber. Şimdi ilk baş büyük yeri açıyoruz.
Aynen.
Evet, sen bunları göster istersen. Zaten bunlar hafif gösterecek bir şeyler.
Şu şekilde arkadaşlar şapkamız var. Tarak aynalı bu şekilde.
Aynen. Bir de şöyle bir şekilde elbisem var arkadaşlar.
Ben bu elbiseyi çok beğendim gerçekten.
Şuralarında cepleri var böyle. Bunları hem
Bunu ben düreyim, sen şey yapa koy, çıkartır.
gece gezerken de giyebilirim. Şöyle bir havlum var. Bunu bozmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü zor durdum yani. Ondan sonra şöyle bir dakika, bunlar özel şeyler. Şöyle birkaç tane çorap aldım çünkü sivrisinek çok oluyor.
Ben olsam çorap almazdım çünkü yani yaz tatiline gidiyorsunuz. Ya terlik ya da sandalet giyeceksiniz. Spor ayakkabı giymeyeceksiniz yani.
Bunları da istersen sen de şortu göster.
Bu şekilde arkada...
Bunu.
Ha tamam.
Bunu ben böyle şortun, yani bu şortun içine sokacağım. Böyle bir, evet arkadaşlar, böyle bir kombin olacak. Bu kazağı içine sokacağım. Böyle denize gireceğim ben. Bence güzel, kuzenim de beğendi.
Evet. Çok güzel uyumlu oldu gerçekten.
Evet. Şimdi kapatalım, tekrar yerine koyalım. Evet arkadaşlar, tekrar başlattım. Evet. Şimdi sen bunları durar mısın tekrardan sen zahmet.
Tamam. Ben gerçekten bu üstü çok beğendim. Çok tatlı.
O bir elbiseydi. Ben onu önceden kestim. Ve ben şöyle bir Hello Kitty şortu aldım.
Bir hal yeri.
Yani gecelik.
Yani gece giymek için yatarken.
Böyle. Dizimin üstünde olsa da bir şey olmaz. Çünkü gecelik bu. Olmasa da bir şey olmaz. Ondan sonra şöyle bir etek. Sonra bu eteğin üstüne de şöyle bir askılı.
Kombinimiz.
Bu askılıyı içine koyacağım. Bu da şey eteğim. Bunları akşam da giyeceğim.
Bu etek gerçekten çok güzelmiş. Ben çok beğendim.
Sahile giderken de giyeceğim. Sahilde zaten yürüyeceğim. Bu aralar diyetteyim. Arkadaşlar benim çantam bu kadar ama daha size göstereceğim şeyler var tabii ki de. Daha <laughs> var. Ya tabii ki de evi toplayıp gitmeyeceğimiz için arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çantamızı koyup geldik. Şöyle ben yolluk abur cuburlarımızı da aldım. Böyle bir sakız aldım. Ondan sonra sakız çok seviyorum biliyorsunuz. Bir de çilekli. Böyle bir tane sade cips aldım. Şimdi videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir parfümüm var.
Çok güzel kokuyor bu.
Bu çok güzel kokuyor.
Kokluyor. Evet.
Ay.
Evet.
Kolonya gibi koktu.
Yok.
Şöyle bir rujum var. Şöyle bir renkte.
Bir verir misin?
Ben bu rujları rengini çok seviyorum. Ben koyu renkleri seviyorum ya. Şöyle bir sürü lastik toka aldım. Tarağımda zaten gösterdim. Bir sürü lastik toka aldım. Siyahı var, pembesi var, moru var, beyazı var.
<laughs> Şuraya koyalım.
Evet, bir sürü böyle lastik toka aldım bir de.
Akşam saçlarını yaparım.
Saçlarımı farklı farklı yaparım diye.
Ah, patlattı.
Patlasın bir şey olmaz, zaten küçücük yerde ya. Dökülse bile bir şey olmaz.
Burada bir şeyler var mı?
Yani oralarda yok galiba.
Bir bakalım gene.
Ben bile bilmiyorum yani.
Burada yok. Bu ufak yerde de yok gibi. Evet. Buralarda bir bakalım. Evet, burada da yok.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Benim de çantamdaki olan eşyalar bu kadar. Yani bir günlüğüne gittiğimiz için bu kadar eşya koyacağım. Yani bir haftalığına falan gitseydik dolabımı boşaltırdım herhalde.
Evet.
Böyle arkadaşlar.
Sizleri seviyoruz. Kocaman öptük.
Kocaman öptük. Şuradaki i butonuna, şuradaki i butonuna bizim kanalımıza abone olup bizi takip edebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bu arada arkadaşlar kuzenimin TikTok hesabı, senin TikTok hesabın neydi?
Bay bay. Aşağıda linki var. Oradan bakabilirsiniz.
Aynen, aşağıya linkini koyacağız ama ben yine de söyleyeyim. Cemre'nin Lollipop'u ben. Yani Cemre'nin Lollipop'u ben yazıyor.
Şurada bir yerde görebilirsiniz.
Evet, şuralarda görebilirsiniz.
Benim hesabımda CSFC alt Cemre Solmaz 556 şurada görebilirsiniz.
Cemre'nin Lollipop ben yazıyor.
Sizleri seviyoruz. Bay bay.
Görüşürüz.